Arkadaşlar selamlar Malezya'dan. Dünya turundaysanız çamaşırlarınızı nasıl yıkarsınız? Soru bu. Evet, şimdi gösteriyorum hemen arkadaşlar size. Öncelikle bir Shell benzin istasyonu buluyorsunuz arkadaşlar. Şöyle <laughs> göstereyim hemen. <laughs> Shell olur bu. Mesela Malezya'da Petronas var. Petron var. Petron'da tuvalet dahi yok. Petron'a gidilmez Malezya'da. Tayland'da P T T Station var arkadaşlar. Orada rahat bir şekilde internet de free. Ama Malezya'da interneti bulamazsınız yani. Böyle Shell olur, ne bileyim Petronas olur. Petronas'ta tuvalet var zaten. Oralarda Malezya'da bulabilirsiniz. Bu şekilde sabunla beraber eşyalarınızı böyle güneşe kuruyor, seriyorsunuz arkadaşlar. Böyle nizami bir şekilde. Zaten bu güneşe hiçbir şey dayanmaz. Güneşte bir saatte kurur bu yani. <laughs> Çok güzel değil mi yani? Aklın yolu bir arkadaşlar yani. Böyle tekrar göstereyim. Çok iyi bence yani. Çok mantıklı. Ne diyorsunuz? Sıcak oldu, ben kaçıyorum. Görüşürüz.